Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle matematik dersinde ölçü birimlerinin dönüşümü ve alıştırmaları konusunu işleyeceğiz. Günlük hayatta en çok karşımıza çıkan standart uzunluk ölçü birimleri kilometre, metre, santimetre ve milimetredir. Kilometre kilometre, metre m, santimetre cm ve milimetre mm ile gösterilir. Standart uzunluk ölçü birim dönüşümleri, hatırlatma yapmak gerekirse bir kilometre bin metreye, bir metre yüz santimetreye ve bir santimetre on milimetreye eşittir. Kilometreden metreye dönüştürmede bin ile çarparız. Örnek olarak on iki kilometreyi metreye dönüştürmek istediğimizde on iki çarpı bin işlemi yaparak on iki bin metre olarak buluruz. Metreden kilometreye dönüştürürken bine böleriz. Örnek olarak sekiz bin metreyi kilometreye dönüştürmek istediğimizde sekiz bin bölü bin işlemi yaparak sekiz kilometre olarak sonuca ulaşırız. Metreden santimetreye dönüştürmede yüz ile çarparız. Örnek olarak altı metreyi altı çarpı yüz işlemi yaparak altı yüz santimetre olarak buluruz. Santimetreden metreye dönüştürürken yüze böleriz. Örnek olarak dokuz bin beş yüz santimetreyi metreye dönüştürmek istediğimizde dokuz bin beş yüz bölü yüz işlemini yaparak doksan beş metre sonucunu buluruz. Santimetreden milimetreye dönüştürürken on ile çarparız. yüz yirmi beş santimetreyi yüz yirmi beş çarpı on işlemi yaparak bin iki yüz elli milimetre olarak buluruz. Milimetreden santimetreye dönüştürmede ona böleriz. altı yüz elli milimetreyi santimetreye dönüştürmek istersek altı yüz elli bölü on işlemi yaparak altmış beş santimetre olarak buluruz. Kısaca tekrar etmek gerekirse bir metre on desimetreye, yine bir metre yüz santimetreye, yine bir metre bin milimetreye eşittir ve bir kilometre de bin metredir. Şimdi sizlerle çözümlü örnek sorular yapalım. Soru bir. Gerçek uzunluğu yirmi dört santimetre olan bir defteri Hatice iki farklı silgiyle ölçmüştür. Bir silgiyle dört, diğer silgiyle üç silgi uzunluğunda ölçtüğüne göre büyük silgi küçük silgiden kaç santimetre daha uzundur? Çözüm. yirmi dört bölü dört işlemi ile bir silginin uzunluğunun altı santimetre olduğu bulunur. Yine yirmi dört bölü üç işlemiyle de diğer silginin uzunluğunun sekiz santimetre olduğunu buluruz. İki silginin uzunlukları arasındaki farkı bulmak için sekiz eksi altı işlemini yaparak sorunun cevabının iki santimetre olduğunu buluruz. Yine kısa hatırlatmalar yapmak isterim. bin milimetre bir metreye eşittir. yüz santimetre bir metreye eşittir. on desimetre bir metreye eşittir. Ve bin metre bir kilometredir.
Soru iki. Her birinin yüksekliği on üç santimetre olan on beş kutu ve her birinin yüksekliği on dört santimetre olan birkaç kutu üst üste konulmuştur. Kutuların toplam yüksekliğinin dört yüz seksen dokuz santimetre olarak ölçüldüğüne göre on dört santimetrelik kaç kutu vardır? Çözümüne geçelim. on beş çarpı on üç işlemi ile on beş kutunun yüksekliğinin yüz doksan beş santimetre olduğu bulunur. Toplam uzunluk olan dört yüz seksen dokuz santimetreden bulduğumuz yüz doksan beş santimetrelik uzunluğu çıkararak on dört santimetrelik kutuların toplam yüksekliğinin iki yüz doksan dört santimetre olduğu bulunur. iki yüz doksan dört santimetrelik uzunluğun içinde kaç tane on dört santimetrelik kutu olduğunu bulabilmek için iki yüz doksan dördü on dörde böler ve yirmi bir tane on dört santimetrelik kutu olduğunu bulabiliriz. Şimdi sizlerle bu konuyla ilgili birkaç alıştırma yapalım. Soru bir. Aşağıdaki ölçülerle ilgili eşitliklerden kaçı doğrudur? Verilen ifadeleri tek tek inceleyerek kaç tanesinin doğru olduğunu bulalım. bir metre bin milimetredir. Doğrudur. bir kilometre yüz metredir. Yanlıştır. iki yüz metre iki kilometredir. Bu ifade de yanlıştır. Ve sekiz yüz santimetre on sekiz milimetredir. Bu ifade de yanlıştır. Sevgili öğrenciler, bu ifadelerin doğru yanlışlarının incelendiğine göre cevabımızın A yani bir doğru cevap olduğu sonucuna ulaşırız. Soru iki. yedi kilometre kaç metre eder? Şıkları okuyalım. A yedi bin, B yedi yüz, C yetmiş, D yedi. bir kilometrenin bin metre olduğu bilgisini hatırlayarak sorumuzun çözümüne ulaşmaya çalışalım. yedi kilometreyi metreye çevirirken yedi çarpı bin eşittir yedi bin sonucunu buluruz. Doğru cevabımız A yedi bindir. Soru üç. elli desimetre kaç metre eder? bir desimetrenin on desimetrenin bir metre ettiği bilgisini hatırlayarak elli desimetreyi elli bölü on işlemiyle beş metre olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Bu durumda doğru cevabımız C beştir. Soru dört. dört metre artı iki desimetre artı on santimetre kaç desimetredir? dört metre dört çarpı on işlemiyle kırk desimetre olarak bulunur. kırk desimetre artı iki desimetre ve on santimetrede bir desimetre olduğuna göre artı bir desimetreyi eklersek sonucun kırk üç desimetre olduğunu buluruz. B şıkkı bizim doğru cevabımızdır.
Soru beş. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? beş desimetre beş çarpı on eşittir elli santimetre olmalıydı. A şıkkı yanlış bir ifadedir çocuklar. B, C ve D şıkları doğru ifadeler olduğu için ve biz burada yanlış şıkkı aradığımız için beşinci sorunun cevabı A şıkkıdır. Soru altı. Aşağıdaki ölçülerle ilgili eşitliklerden hangisi doğrudur? Şıkları tek tek incelediğimizde elli sekiz metre eşittir beş yüz seksen kilometre, bu yanlış bir ifadedir. elli sekiz metre eşittir beş bin sekiz yüz desimetre, bu da yanlış bir ifadedir. elli sekiz metre eşittir beş yüz seksen desimetre, elli sekiz çarpı on eşittir beş yüz seksen desimetre ettiği için C şıkkı doğru bir ifadedir. Ve elli sekiz metre beş yüz seksen santimetre şıkkı da yanlıştır. Bu durumda doğru cevabımız C elli sekiz metre eşittir beş yüz seksen desimetredir. Soru yedi. kırk desimetre kaç metre eder? on desimetrenin bir metre ettiği bilgisini hatırlayarak bu işlemin sonucuna ulaşmaya çalışalım. kırk bölü on eşittir dört işlemiyle doğru cevabın B yani dört metre ettiği sonucuna ulaşırız. Sevgili öğrenciler, sekizinci soruyla devam edelim. on yedi kilometre kaç metre eder? bir kilometrenin bin metre olduğunu daha evvel size söylemiştim. on yedi çarpı bin işlemini yaparak sonucun on yedi bin metre ettiğini bulabiliriz. Bu durumda doğru cevabımız A on yedi bin cevabıdır. Soru dokuz. beş desimetre yirmi sekiz santimetre kaç milimetredir? Öncelikle beş desimetreyi santimetreye çevirelim. bir desimetrenin on santimetre olduğu bilgisini hatırlayarak beş çarpı on işlemiyle beş desimetrenin elli santimetre olduğunu bulalım. elli santimetre üzerine yirmi sekiz santimetre eklediğimizde yetmiş sekiz santimetre olur. bir santimetrede on milimetreydi. Bu durumda yetmiş sekiz çarpı on eşittir yedi yüz seksen sonucuna ulaşırız. Cevabımız C yedi yüz seksen milimetredir. Soru on. üç desimetre yedi santimetre olarak ölçülen bir uzunluk bir metreden kaç santimetre kısadır? üç desimetre üç çarpı on eşittir otuz santimetredir. otuz santimetre üzerine yedi santimetre eklediğimizde ölçülen uzunluğun otuz yedi santimetre olduğu sonucuna ulaşırız. bir metre yüz santimetreye eşitti. yüz eksi otuz yedi eşittir altmış üç santimetre olarak sonucu buluruz. Bu durumda doğru cevabımız C şıkkı yani altmış üç santimetredir.
Soru on bir. yedi bin beş yüz santimetre kaç metre eder? yüz santimetre eşittir bir metreydi. Hatırlayalım. Sevgili öğrenciler, yedi bin beş yüz bölü yüz eşittir yetmiş beş metre olarak cevabımıza ulaşırız. Bu durumda doğru cevabımız C şıkkı yetmiş beş metredir. Soru on iki. on bin milimetre kaç metre eder? Dersin başında hatırlatma yaptığım gibi bin milimetre eşittir bir metreydi sevgili öğrenciler. on bin bölü bin işlemiyle sonucun on metre olduğunu bulabiliriz. Bu durumda cevabımız B ondur. Umarım bu ders sizler için yararlı olmuştur. Bol bol ders çalışın, hep sağlıklı kalın sevgili öğrenciler. İyi günler diliyorum.